Değerli kitap dostları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Fenomen isimli romanımı sizlerle buluşturduğumuzun müjdesini vermek için karşınızdayım. Fenomen romanı, çeyrek yüzyıl boyunca ülkenin en çetrefilli cinayetlerini soruşturan bir dedektifin kaleminden çıkmıştır. Senelerce maktullerin ve katillerin yaşamlarını inceleyen polis şefinin gözünden olayların aktarılması eseri özgünleştirmektedir. Yapaylık yerine sahici insan ilişkileri, gerçek kötüler ile iyiler ve yaşamın hakiki yüzü sergilenmektedir. Roman, ülkenin ünlü sosyal medya fenomeni Psikolog Beren'in kaybolmasıyla başlayan esrarengiz hadiseler yumağını çözmek için ipucu peşinde koşan dedektiflerin nefes kesen macerası etrafında yaşananları anlatmaktadır. Okuru hep bir sonraki adımda ne olabileceğini çözmeye yönlendirmeyi ve nefes nefese heyecan yaşatmayı hedeflemektedir. Okur hayret ederek, şaşırarak, bazen de başa dönerek olaylar zincirini takip edecektir. Gerilimi azaltmadan, işlevsiz unsurlara yer vermeden insanların fazlası ile merak ettiği dedektiflerin gizemli hayatlarını ve çok sayıda cinayet çözüm tekniğini aralara serpiştirerek okurlarıyla buluşturmaktadır. Polisiye olay örgüsü sadece bir akıl ve zeka oyunu olmakla kalmayıp vakaların gerçek hayatla örtüşen gerçekleri, suç işleme ve aydınlatma yöntemlerinin inandırıcılığı, tutarlı bir karmaşa ve sürpriz gelişmeler içeren eser, sürekli akan kurgusuyla okura heyecan verecektir. Suçların meydana gelişi ve çözümü polisiyenin en kadim ana omurgasını oluşturur. Gerçeklik yoksunu, zorlama macera ve şiddet içeren yarım yamalak kurgu polisiyeler okurda her zaman hayal kırıklığı oluşturur. Fenomenin yaşanmış olaylardan esinlenerek yazılması okura hakikatle dopdolu ve tutarlı bir eser sunmaktadır. Maktul katilin, katil de maktulün eseridir söyleminde anlatılan katillerin ve maktullerin çok katmanlı, esrarengiz yönlerini yansıtması okuru kitabın içerisine iyice çekecektir. Geçmişte yazılan eserlerde o dönem çözümlenen cinayetlerle doğru orantılı olarak başarılı yıldız dedektifler vardır. Oysa son dönem yaşanan vakaların aydınlatılması iyi bir ekiple olmaktadır. Fenomen son dönem polisiyeye olağanüstü zekaya sahip tek bir dedektifin değil, kaliteli bir takımın efsanevi çalışmasını gerçek yaşama uygun şekilde yerleştirmeye çalışıyor.
Eser, her yaş ve kültürden okuyucunun anlayabileceği sade bir dille kaleme alınmıştır. Kitabın sayfaları arasında hem Ankara'nın merkezinde ve çevresinde dolaşacak hem de sosyal medya fenomenlerinin ve kullanıcılarının zihin yapılarına, düşüncelerine, yaklaşımlarına seyahat edeceksiniz. Fenomen, okura iyi ve kaliteli bir polisiyenin neden bu kadar önemli olduğunu hissettirmeyi amaçlamaktadır. Romanlar insanların empati kabiliyetini geliştirir. Fenomen, okurun duygudaşlık yeteneğini en üst düzeyde yaşamasını sağlayacaktır. Eserde yıllarca yaşadıklarımı, gözlemlerimi, biriktirdiklerimi ve hissettiklerimi paylaştım. Akıl unutur, kalp unutmaz. Bu özelliği nedeniyle çoğu zaman kendinizi dedektiflerin yerine koyarak olayı çözerken bulacaksınız. Anlayacak ve anlatacak çok şeyimiz var. Hepinize keyifli okumalar dilerim.